Hanımlar hepinize selamlar. Günlük hayatınızda rahat rahat kullanabileceğiniz son derece şık, aynı zamanda da son derece rahat bir elbise modeline geldim. Özellikle uzun boy elbiseleri çok soruyorsunuz. yüz kırk beş santim boy uzunluğum var. Fitilli kadife kumaştır. Kış aylarında, bahar aylarında rahatlıkla kullanabileceğiniz sıcacık bir kumaşı var. Kol manşetlerim lastikli ve bağlamalı. Yakası açılma yapmayan aksesuar amaçlı düğme detaylıdır. İki renk seçeneğim var. Camel ve üzerimdeki siyah rengim. Beden aralıklarımız otuz sekiz elli iki beden arası. Bir de camel rengini üzerinde görelim. Hanımlar çok cazip fiyata bu elbiseyi kaçırmak istemiyorsanız sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum sizi.